Benim hikayem şu, ben ilk defa iki bin on bir yılında Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda bakan yardımcısı iken Türk Devletler Teşkilatı gençlikten sorumlu bakanlarıyla toplantılar yaptığımızda TÜRKAK'ın henüz kuruluş dönemleriydi. Hayal ettiğimiz şeylerin büyük çoğunluğunu bugün yapılmış olarak görmekten dolayı gerçekten mutluyum. Daha sonra da farklı pozisyonlarda bu yapıların içerisinde bulunmaya özen gösterdim. Milli Eğitim Bakanlığı'nda müsteşarlık yaptığım dönemde bugün Türk dünyasının ortak bir tarih kitabı, ortak bir alfabesi var dediğimizi, o gün bunu nasıl, hangi duygularla hayal ettiğimizi hatırlatmak isterim. Ve ben bu işlerin içerisinde mutfağında yer almış bir kişi olarak bugün gelinen noktadan duyduğum memnuniyeti ifade etmek istiyorum. Bu gerçekten çok kritik, çok önemli bir gelişme. Ardından rektör olduğum dönemde de hocamla yine bu konularla ilgili konuştuk. Neler yapılması gerekir, neler eksik. Eksikliğini duyduğumuz şeylerin bir kısmı yine giderilmiş. Ama bugün burada beni en çok etkileyen şey, biraz önce on beşinci yılla ilgili filmde, kısa filmde bir hocamızın bir cümlesi beni çok gerçekten etkiledi. Ve bu yapının aslında ne anlam ifade ettiğini de o cümle bize daha iyi anlatıyor. Dedi ki Halil Akıncı hocamızdı yanlış hatırlamıyorsam, Türk dünyasının tarihi bugüne kadar Türkler tarafından hiç yazılmadı. Bence bu başlı başına bu yapının ne kadar büyük bir ihtiyacı, ne kadar büyük bir boşluğu doldurduğunu gösteriyor. Biz bu tarihi hep beraber her alanda yeniden yazmak ve bu birlikteliğin gelecek kuşaklara sirayet edecek şekilde devam etmesini sağlamakla mükellefiz. Bunun yolu ne? Bunun yolu şu: birileri literatür oluşturacak, literatüre katkı verecek, bilimsel araştırmaları bu çerçevede yapacak. Uygulayıcı olarak bizler de bunun sorumlu olduğumuz alanlarda hayata geçirilmesi için adımlar atacağız, atmamız gerekiyor. Ruhi Hocam biraz önce söyledi. Biz bu anlamda Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı olarak geçtiğimiz eğitim öğretim yılının başında bir adım attık. Yani iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılında adına Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli dediğimiz bir program değişikliği yaptık. Ve bu program değişikliğinin başkaca referans noktaları var ama bu toplantı açısından bir hususun altını çizmek istiyorum. Ruhi Hoca söyledi. Bunlardan bir tanesi Orta Asya kavramı yerine Türkistan ifadesinin müfredatımızda kullanılmış olması. Değerli misafirler, bu tek başına bir coğrafi tanımlama değil. Bu tek başına bir adlandırma da değil. Bu aslında başka bir karşı çıkışı ifade ediyor. Başka bir isyanı ifade ediyor. O da literatüre bilerek, bilinçli bir biçimde sokulmuş ve Türk dünyasını birbirinden ayrıştıran hususlara bir karşı çıkışı ifade ediyor. Biz bu anlamda programlarımızı oluşturur, oluştururken sadece tarih kitaplarımız için değil, edebiyattan coğrafyaya kadar, Türk dili ve edebiyatından sosyal bilgilere kadar her alanda müfredatımızı inceleyen komisyonlardan, altı komisyondan bir tanesi Gönül Coğrafyamız başlıklı bir komisyon kurduk. Ve bu komisyon şunu yaptı: bu müfredatın içerisinde Türk dünyası ile ilişkili, Türk dünyasının bu bahsettiğimiz anlamda birlikteliğini sağlayacak hususlara riayet edecek düzenlemeler programın içerisinde veya bunu engelleyecek ifadelerin çıkartılması anlamında bir görev icra etti. Bu komisyonun içerisinde üye olan burada değerli hocalarımız var. Onlara ayrıca teşekkür ediyorum. Kuşkusuz emperyal çağrışımlar yapan coğrafi yer isimlerinin değiştirilmesi bunlardan bir tanesiydi. İşte bir Orta Asya yerine Türkistan ifadesinin kullanılması ya da Ege Denizi'nin yerine Lozan'daki adıyla Adalar Denizi ifadesinin kullanılması ya da tehcir ifadesi yerine sevk ve iskan kanunu ifadesinin kullanılması gibi ben çok önemsediğim çocuklarımızın, gençlerimizin bu anlamdaki bilinçaltlarını belirleyen önemli değişiklikleri programımızın içerisine yaptık. Yapmaya da devam ediyoruz ve Türk Devlet Teşkilatlarına üye olan ya da olmayan kişilerle konuştuğumuzda, muhataplarımızla konuştuğumuzda da bu anlamda yaptıklarımızı kendileriyle paylaşıyorum. Bir husus var yine çok önemli. O da temel eğitim, yani zorunlu eğitim düzeyinde bunların yapılması kuşkusuz önemli ama lisans ve lisansüstü düzeyde de bu çıktılardan faydalanılması çok önemli. Özellikle öğrenci değişim programları bunlardan bir tanesi ama ortak bilimsel çalışmaların yapılması bu anlamda önemli. Şahin Hocam, e, Türk Devletçilik Geleneği diye iki bin yirmi üçte başlatılan Ee, bir sempozyum dizinden, dizisinden bahsetti. Onu çok önemsedim. Çünkü daha önce konuşmuştuk bu konuları kendisiyle ben rektörken de. Bilhassa Türk devlet geleneğinin insanı, insan haklarını, adaleti ve hukuku önceleyen referanslarının mutlaka literatürde ayrı bir parantez içerisinde yer almasını ben arzu ediyorum. Bu bizim dünyadaki diğer devletlere örnek teşkil edecek bir geçmişimiz. Ben daha önce de bir akademik toplantıda Balasagunlu Yusuf Has Hacip'le Machiavelli kıyaslamıştım. Ee, aralarında iki yüz yıldan daha fazla bir zaman farkı olmasına rağmen Yusuf Has Hacip'in eserindeki devlete bakışındaki, hükümdara verdiği öğütlerdeki insanı, insani değerleri önceleyen tutumuyla Machiavelli'deki e, insanı araçsallaştıran hususları karşılaştırmıştım ve şunu ifade etmek için bunu yapmıştım. Literatürümüzde bizim büyüklerimiz, atalarımızın yazdığı şeylerin bilimsel literatüre kazanılması, kazandırılmasındaki eksiklik bizim eksikliğimiz akademisyen olarak. Bunu bir an önce yapmak durumundayız. Beydaba'dan Maverdi'ye kadar bu değerlerin mutlaka ama mutlaka literatüre kazandırılması, bilimsel literatürde bununla ilgili çalışmaların yoğunlaştırılması önemli. Çok uzatmak istemiyorum. Sayın Başbakanımız burada konuşacak. Bir hususu daha ifade edip ayrılayım. O da şu, benim bir hayalim vardı. Onu da yavaş yavaş hayata geçiriyoruz. Böyle Türk dünyası, Türk dünyası konuşuyoruz, konuşuyoruz ama elimizde çocuklarımıza, eğitimcilerimize tavsiye edebileceğimiz açıklamalı bir Türk dünyası tur rehberimiz yoktu. Onu e, Hülya Hoca buradan bilmiyorum, Hülya Hocam'dan rica etmiştim. Yazıyorlar. E B A'ya da yükleyeceğiz. Bir anlamda Türk tarihiyle beraber e, bu tur rehberinin de çocuklarımıza, gençlerimize e, en azından bu tür gezileri yaparken e, <laughs> olabilir, evet, öyle diyelim. Ben e, bir heyecanla bazı şeyleri söyledim. Teşekkür etmeyi unuttuğum, atladığım kimse varsa hakkını helal etsin, özür diliyorum. Ama bir hususun altını çizmek istiyorum. Bugün eğer biz on beşinci yıl dönümünde bu kadar güzel şeylerden, şurada basılmış bu kadar eserden bahsedebiliyorsak eğer, bu eserlerin ortaya çıkmasına katkı veren Türk Devlet Teşkilatları'nın başındaki devlet başkanlarımıza şükranlarımızı sunuyorum.
Aksakallarımıza teşekkür ediyorum. Bu yapıları destekleyen bilimsel kuruluşlara, bilim insanlarına, siyasetçilere teşekkür ediyorum. Türk dünyasının nice müreffeh ve birlik şuurunun en yüksek noktaya çıktığı günlere erişmesi dileğiyle konuşmamı tamamlıyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.